Bu biraz şey geldi bana ya, tiz geldi. Sen nasıl okuyacaksın bunu?
Abi özellikle C'den hazırlattım ya. Tenörüm ben abi.
He?
C'den hazırlattım diyorum özellikle. Tenörüm ben. Hayır abi. Kral benim abi.
Ne bırakacak güzelim ceviz reçelini? Ağzını burnunu kırmak isterim bir gün senin.
Gözlerinle mahvettin.
Sana ne be adam? Padişah da benim, kaybedecek olan da benim.
Kapılarınla hapsettin. Seninim al tamam. Şeytanın ağı tutmuş. Şarkılar aşka gelmiş. Durumu ben yaman. Gözlerinle mahvettin. Kapılarınla hapsettin. Seninim al tamam. Şeytanın ahı tutmuş. Şarkılar aşka.
İki arkadaş gördü beni, beni gördüler böyle yapıyorlar. Bak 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 bak. Ata Demirer geçiyor. Sanki hücum mod geçiyor.
Sürçülisan ettikse affola. Hocam hoşgörünüze sığınıyorum. Saygılar, hürmetler, hayırlı akşamlar diliyorum ben. Bay bay.